Milyonlarca zarara sebep olan ve birçok sürücünün yaşadığı hata araca yanlış yakıt koyulması. Yakıt istasyonuna gittiniz, aracınızı pompaya yaklaştırdınız, çalışanların hangi yakıtı kullandığınızı tahmin edeceğini düşündünüz ya da siz yanlış söylediniz. Kısacası benzinli aracınıza dizel, dizel aracınıza da benzin dolduruldu. Bu durumla karşılaşan çok insan var ve oldukça da masraflı. Yakıt istasyonundan çıktınız, aracınızda bir tuhaflık sezdiniz. Peki bu büyük hata kendini nasıl belli ediyor?
Benzinli araçlarda zaten çalışma olanağı yok. Belli bir süre gider, ondan sonra istop eder. Onu çalıştırma şansımız yok. Ama dizel araçlarda iyi kötü yine ses tonu değişir, sert çalışmaya başlar ama araç gitmeye devam eder. Bunun da şoför farkına varmazsa, bilinçli bir şoför değilse motor kilitletmeye kadar gidebilir. Enjektörleri yakar, pistonları eritir ve aynı gördüğünüz gibi bu şekilde motor komple yapılmak zorunda kalır.
Ortaya çıkan masraf ise oldukça fazla.
Şimdi en kötüsü seksen ile yüz yirmi arasında değişiyor. Orta halli bir araçlarda, tabii lüks araçlarda bu daha farklı oluyor.
Akaryakıt istasyonunda sürücünün belirtmesi önemli.
Şoförün söylemesi lazım yani şoför pompacıya ne derse onu verir ama şimdiki pompa sistemleri artık değişiyor, yenileniyor. Akıllı pompa sistemine geçti. Tüm petrol istasyonları değiştirirse bir sıkıntı olmaz ama aynı kara düzen devam ederse gene yanlış yakıt vermeye devam edebilir. Şoförlerimizde de var kabahat. Dizeli, benzinli, benzin istasyonuna geliyor, benzin ver diyor. Halbuki arabası dizel farkında değil. Pompacı arkadaşlarımız bazen farkına varmıyor. Müşterinin dediğine göre hitap etmeye çalışıyorlar. Onlar da yanlış koyuyorlar. Böyle problemlere devamlı karşılaşıyoruz. Dizele benzinli ver dediyse yani vicdanen kendisini sorgulayacak, kendisi çekecek. Ama pompacının varsa bir hatası zaten onu petrol istasyonları karşılıyor.
Bu kadar basit görünen yanlış yakıt koyulması bu denli büyük masraflara yol açabiliyor ve mahkemeye taşınan dosyalar arasında.
Hatalı akaryakıt verilmesi sebebiyle aracında zarar oluşan kişi kendisinin tüketici olmasına veya tacir olmasına göre bununla ilgili zararını söz konusu akaryakıt istasyonundan talep edebilir. Tüketici hakem heyetine, arabuluculuğa ve sonrasında tüketici mahkemesine müracaat yollarını tüketebilecekleri gibi, gerçekleştirebilecekleri gibi tacir olan kişiler de öncelikle arabuluculuk ve sonrasında da Ticaret Mahkemesi'ne dava açmak suretiyle bu zararların giderilmesini talep edebilirler.